Efendim şimdi geçtiğimiz haberlerimizde iletmiştik. Yunanistan Meriç'teki sınıra hendek kazıyor. E zaten diğer e, tahriklerini de son günlerde çok çok konuşuyoruz. Şimdi konuyu Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın'la konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın efendim. İyi haftalar ülkemize.
Teşekkürler sizlere de. Şimdi hocam bir yandan adalar silahlandırılıyor. Bir yandan aslında Yunanistan'ın tamamı neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'nin açık hava üstüne dönüşmüş durumda. Bir de şimdi sınıra hendek de kazıyorlar. Yunanistan savaşa mı hazırlanıyor?
Teşekkür ediyorum. Şimdi aslında Yunanistan e, malumunuz e, NATO'da müttefikimiz ve coğrafi olarak da kadim komşumuz. E, kültürel olarak da birlikte yaşamışız Osmanlı İmparatorluğu'nda. Her ne kadar onlar bunu kabul etmeseler dahi bu coğrafyada birlikte yaşamak ve dostça barış içerisinde, istikrar içerisinde yaşamak her iki ülkenin hayati çıkarları. Ancak Yunanistan sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle Mitsotakis hükümetiyle birlikte çok aşırı bir silahlanma içerisine girmiş bulunmaktadır. Yani yaklaşık dört yüz milyar euroluk borcu olan bir devletin bu kadar silah alması e, fiziken siz de takdir edersiniz ki ekonomik olarak da mümkün değil. Özellikle Yunanistan ikinci husus olarak Fransa ile yapmış olduğu askeri ittifak, bu çok önemli. Bu ittifakla da e, bir şekilde e, kendi silahlı kuvvetlerini, özellikle hava kuvvetleri ve deniz kuvvetlerinde e, bir şekilde e, e, pekleştirince Türkiye'ye karşı çeşitli yollarla Türkiye'yi Sayın e, Dışişleri Bakanı'nın dediği gibi ağlama duvarı yaptı. Yani Amerika'ya gidiyor, Türkiye'yi şikayet ediyor. Türkiye'ye silah vermeyin, F on altı vermeyin, işte F otuz beşleri ondan çıkarın. Yani e, Kıbrıs'ta iki devletli çözüm olmaz. Bu tür e, e, provokasyonlarını Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler'de de sürdürüyor ve Türkiye'yi saldırgan devlet durumuna sokuyor. Şimdi burada siper kazılmasının sebebi Türk ordusu Meriç'i geçecek ve Yunanistan'a saldıracak imgesini, mazlum devlet ifadesini vermek için. Bir kere Türk ordusu aptal değil, nereden e, hendek geçireceğini bilir. Hendeği biz onları atlattık yüz sene önce, benim memleket İzmir'de. Kaçacak yer bulamadılar. İzmir'den kaçtılar, Ayvalık'tan kaçtılar ve de e, Çeşme'den kaçtılar Urla tarafından. İngiliz donanması topladı. Ama bu sefer onları ne Fransız ne Amerikan donanması toplar. Çok zor duruma düşerler. Böyle hendek kazmakla Türk ordusu durdurulmaz bir. İkinci husus silahlanmadaki adaların silahlanması, hukuki anlaşmaları bozması, Lozan ve Paris anlaşmalarına aykırı olup Türkiye gerekli hukuki işlemleri başlatmıştır. Ama en önemlisi de bizim dost ve müttefik saydığımız bazı körfez ülkeleriyle birlikte Türkiye aleyhinde Ege Adaları üzerinde, Trakya'da ve aynı zamanda Kıbrıs'ta askeri tatbikatlar yapmak suretiyle Türkiye'yi hedef göstermesi ve son olarak kendini bilmez bir Yunanlı amiralin işte Türkiye'de yüz senede alnının akıyla yaptığı köprüleri vurmakla tehdit etmesi ve Türk ordusunun aklı sıra Trakya'ya kuvvet aktaramayacağı ve Trakya'yı İstanbul'u işgal edecekleri yolundaki açıklamaları son derece e, mesnetsiz, çirkin ve askeri strateji olduğu gibi dostluğa e, sığmayan bir açıklama olarak kabul ediyorum ve kendisine iade ediyorum. Bana göre Gizem Hanım, e, Afrika'daki aşiretlerde onbaşı bile olamaz o korgeneral. Nasıl almış o diplomaları bilemiyorum.
Hocam şimdi size hem Kıbrıs meselesi üzerinden hem de bu adalar meselesi üzerinden bir soru sormak istiyorum. Çünkü şimdi Yunanistan aslında bir kara devleti. Ama sanki e, denizlerde bir ada devletiymiş gibi davranıp neredeyse Doğu Akdeniz'de de kendine bir alan yaratmaya çalışıyor. Şimdi Mitsotakis'in Kıbrıs'a gideceğini de biliyoruz, Güney Kıbrıs'a gideceğini de biliyoruz. Yani sanki Mavi Vatan projesinden dediğim tamamen Türkiye'yi çıkarma girişimleri midir bunlar?
Teşekkür ediyorum. Şimdi aslında iki husus var. Yunanistan enteresan bir şekilde e, tekrar işte Helenizmi canlandırmak, Anadolu'yu ve Enosis'le kendi ifadelerine göre ana Yunan karasına e, bir de Kıbrıs'ı katmak istiyorlar. Bu hukuken mümkün değil, askeri olarak da mümkün değil. Çünkü hukuken Montevideo Sözleşmesi'ne göre iki tane ayrı devlet var. Birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, ötekisi de Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. Birleşmeyi kim kabul etmedi? Annan planı onlar reddettiler. İkinci husus şu. Burada artık kurulmuş kırk senedir işleyen bir hükümet var, bir. İkinci husus kendi ordusu var ve kendi parlamentosu var, sınırları var. O halde orası bir devlet. Yunanistan tanımıyormuş. Temel de diyorlar amcan seni tanımıyormuş, ben de onu hiç tanımıyorum diyor. <clears throat> İkinci husus şu. Müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu. Bakın Türkiye müttefikimiz olan İspanya'dan Patriot sistemi alıyor. Amerika Patriotları çekiyor. Halbuki belki Türkiye Suriye'de çatışmaya girecek. Öte yandan Türkiye S dört yüzü aldığı için bir şekilde Türkiye'ye CAATSA yaptırımları uygulanıyor ve bu hukuka aykırı. Şimdi bizim S dört yüzü neden aldığımızın askeri gerekçesi de ortaya çıkıyor. Yani Yunanlı generali Rafale uçaklarına bağlı olarak atacağı füzelerle herhangi bir şekilde bunlar Cruise sınıfı füzeler, hava savunması S dört yüz füzeleriyle yapılabilir. Demek ki Türkiye doğru hareket etmiştir. İkinci husus şu, Sayın Cumhurbaşkanı şunu söylüyor. Sen yirmi tane üsse kimi tehdit ediyorsun? İki de uçaklarda gösteri yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Tarihten ders almıyor musun diyor.
Ve Türkiye ile dans etmeye kalkma, yorulur, yolda kalırsın. Kendine gel, adaları silahlandırma ve sabrımız bitti. Şimdi iş buraya kadar geldi. Mitsotakis sürekli gerginliği arttırmak ve sıcak bir yaz geçirmek suretiyle Türkiye'yi özellikle Amerikan Senatosu'nda görüşülmekte olan F on altı uçaklarının sekteye uğratılması, Türk Hava Kuvvetleri'nin zayıflatılmasına ve Türkiye'nin hem NATO hem Avrupa Birliği'nde yalnız kalmasına gayret ediyor. Ancak bunlar boş. Neden? Türkiye NATO'nun üçüncü devleti bir. İki, Türkiye'nin Kıbrıs'taki tutumu bellidir. Orada dökülen şehit kanları bellidir. Ve asla ve asla Türk milleti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki soydaşlarımızı yalnız bırakmayacaktır. Bunun da ibaresi oradaki Mehmetçiğin süngüsüdür. Yani kırk seneye yakın Yunanistan Enosis'i gerçekleştirmek için Kıbrıs'ı silahlandırdı. Aynı adalarda olduğu gibi ve karargahlarını da şöyle yazdılar. Erkek sen gel al. Erkek Mehmet de gitti, silahları aldı. Yunanistan görmek istiyorsa Beşiktaş'taki askeri müzede sergiliyoruz. Ha, biraz onlar eskimişti, yeniler bize ganimet olur hocam.
Hocam çok güzel açıkladınız. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın'la Yunanistan'ın yaratmaya çalıştığı, daha doğrusu yarattığı gerilimi konuştuk. Teşekkürler hocam.
Saygılar Gizem Hanım, görüşürüz. Yunanlı komşularımıza da buradan sesleniyorum, akıllı olsunlar. Mitsotakis'in arkasından gitmesinler, sonra Fareli Köy'ün kahvaltısına dönerler. Saygılar sunuyorum.
Hocam aslında açıkçası o zaman ben de şunu ekleyeyim. Hani tanıdığım, bile, bildiğim, görüştüğüm Yunanlar da var. Normal vatandaşlar. İnanın bu politikaların hiçbirini desteklemiyorlar.
Hocam aklı olan o zaman şunu söyleyeyim, müsaade ederseniz Gizem Hanım. Diyor ki Şaban olduğu için kendisi e, çıkıyor Amerikan gemisinin üzerinde duruyor. Orada nerede durulacağını bilmiyor. Neden? Burada durma, egzoz yakar diyor. Amerikan uçaklarının egzozu onu yakacak. İkincisi yine Şaban bir parlamenter olduğu için diyor ki ben diyor kendi parlamentomda bile bu kadar alkış almıyorum. Çünkü sen Yunanistan'ı sömürge devlet yaptın da ondan alkışlıyorlar. Yunan halkı seni alkışlamıyor ki. Gitsin Çipras'ı dinlesin. Buradan Yunanlara sesleniyorum bir daha. Ben de bir Egeli olarak. Gelin çupra yiyelim, üzüm yiyelim, incir yiyelim, kavga etmeyelim. Çok kötü dayak yersiniz. Biz kavga etmek istemiyoruz. Ama denemek isteyen varsa Mehmet'in kuvveti burada, süngüsü de belli. Ne Fransız füzesi ne Amerikan uçağı durduramaz onları. Oturun kardeş kardeş balık avlayalım. Karides var, kalamar var. Bunlarla idare edelim. Saygılar.
<laughs> Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.